Eşref abi ve Nisan abla ikisi de bir söz vermiş olmasına rağmen tek dilekleri diğerinin verdiği sözden dönmesiydi. Eşref abi Nisan'a bu kadar tutulacağını hiçbir zaman hayal etmemişti. Acaba bir kalp iki kere sevebilir miydi?
Eşref, Rüya dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Eşref yetimleri geri alma vakti diyerek Kadir ile çatışmaya, mücadeleye devam edecektir. Nisan ile inişli çıkışlı giden birliktelikte Eşref, iyiden iyiye vicdan ile aşk arasında kalmış durumdadır. Bir yandan da kaderi olan en büyük savaşı Kadir ile yaşamak üzeredir, yetimleri geri almak. Ya bu uğurda ölecek ya da geri alacak. Eşref benim altından kalkamayacağım tek yük aşk diyerek kendini suçlayacaktır. Aşktan yana elinden bir şey gelmeyecektir. Eşref, Rüya dizimizi çok seviyoruz diyenler, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım.